Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün e, çok fazla yanlış yapılan bir hususa değineceğim mangoda. Mango fidanında. Şimdi mango fidanı alınıyor. Tabii ki haklı olarak çiftçi hemen e, bir şeyler değişsin, işte e, sürgünlerini versin, çiçeğini açsın ya da çiçekteyse çiçeğini keseyim, dala gitsin. Her şey acele yapılıyor. Değil arkadaşlar, bakın. E, bu yanlışı size göstereceğim. Ne, nasıl olduğunu, e, neyle beraber bu ağaçlar dallanır, hangi mevsimde, neden o mevsimde olduğunu, her şeyi A'dan Z'sini anlatacağım. Videoyu sonuna kadar seyredersiniz. Yaklaş hocam. Heidi çeşidimiz arkadaşlar. Bakın. Bu Heidi çeşidimizi zamansız budadım. Daha önceden e, tecrübem vardı. Danışanımın bir e, bahçesinin tecrübem vardı. Ama özellikle bu videoyu çekmek için iki ay önce yaptığım bir eylem. Ee, ve e, şu çıkıyor şurada. Bu burada arkadaşlar bakın. Hani herkes bir şey konuşuyor. Herkes bir şey söylüyor. <laughs> Siz de haklısınız. İnanın siz de haklısınız. Eğer bir konuyu bilmiyorsanız, bir konuya hakim değilseniz, herkes bir şey söyler. Ama birçok insan da bir şey bilmez. Dolayısıyla bu tecrübemi size özellikle aktarmak istedim. Gördüğünüz gibi zamansız budadım. Çiçekleri vardı. Dallansın, budaklansın. Çiftçinin <laughs> düşündüğü gibi budadım. Ki daha önceden tecrübem var ama. Bakın tekrar çiçeğini açtı. Arkadaşlar, mango fidanları doyuma ulaşmadıysa, avokado öyle değil mesela. Kesinlikle. Çiçeğini kesin ki asla çiçek açmaz. Mango öyle değil. Mango meyve doyumuna ulaşmamışsa, çiçeğini zamansız keserseniz, erken keserseniz kesinlikle tekrar çiçek oluşturur. Gördüğünüz gibi içeride diğer detayları da anlatacağım. Evet ve diğer ağacımızın yanına geldik. Tabi e, size söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. Yaklaş hocam. Bakın şu dolu yaralarını görüyorsunuz. Çok sert bir dolu e, yağ, yağdı. Dolayısıyla yapraklar bu hale geldi ve arkasından ne yaptık? Hocam üstüne göster. Alanya Gazipaşa bölgemizde e, tabi alışkın olunmayan bir husus. Çok fazla dolu yağmamakla ya da güneşten e, korunmak gibi benzeri unsurlardan e, neler yapılacağı bilinmediği de olabilir. E, tül sera arkadaşlar. Burası tam kapama. Bakın sadece dolu için değil. Kışın e, hem şeyden korunuyorsunuz, e, dondan. iki derece içerisi fark ediyor. Adana'da bir arkadaşımız e, bu hususu denedi. E, ve beraber gördük neler olduğunu, neler olabileceğini. Hemen tül sera kurduk. Bu da aklınızda kalsın. Bunun tül sera ile alakalı geniş bir videom olacak.
Nedir ne değildir uzmanından size video çekeceğim. Dolayısıyla doluya yedirdik ağacımızı, tül seramızı kurduk. Bunun sonra dolu hadisesi bitti. <laughs> Ve şimdi geldik. Gel hocam yaklaş. Bir on gün önce budadığım ağaç. Çiçekli. Gördünüz mü arkadaşlar? Sürgünlerini vermeye başladı. Çiçek sürgününü vermez artık. Çiçek sürgünü vermez. Çünkü doyuma ulaştıktan sonra ben budamamı yaptım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın mango ağaçlarımızı, fidanlarımızı ekonomimize katmamız lazım. Hem kendi ekonomimize hem Türkiye ekonomisine. Ya da bizi izleyen e, başka ülkelerdeki e, takipçi arkadaşlarımızın kendi ülkesine. Eğer bazı hususlar var dikkat etmek, etmezsek hem kökten hem yüzeyden bu ağaçlardan arkadaşlar e, geliştirmek istediğiniz husustan daha fazla geriletirsiniz. Bu hususlara dikkat edelim. Ee, özellikle bu konuyu vurgulamak istedim. Budama, fidan budama yanlışlığı. Bakın dolu aynı şekilde. Göster hocam. Mahvetti ağaçlarımızı. Doludan korunmak için de küçük bir alanımız zaten burası deneme e, seramız. E, bu küçük alanımıza da hemen bir tül seramızı yaptık. İleriye doğru da var ağaçlarımız. Esas temamız şu. E, diktiğimiz mango fidanlarını zamansız asla kesinlikle budamıyoruz. Budadığımızda e, sürgünleri çoğalsın, çiçeğe boşu boşuna e, zaman harcamasın düşüncemiz kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Ve e, yanlış bilinen bir hususa daha yer vereceğim. Bu dönemlerde mesela fidan ekiliyor. E, işte hemen tepe vurumu falan yapılıyor. Arkadaşlar, mango sürgün zamanı. Mangonun sürgünü e, dala dönüşecek olan sürgünleri istesiz istediğinizde istediğiniz zaman bunlar sürgün oluşturmuyor. Her şeyin biz vakti zamanı var dediğimiz gibi. E, iki kere <coughs> fidan budama şansınız var. E, çiçeğe göre bu dönemlerde ve arkadaşlar yedinci sekizinci ayda budamalarınızı yaparsanız bu ağaçlar sürgününü sağlar. Değilse zamansız budadığınızda da sürgün sağlamaz. Sağlayacağı sürgünler de zayıf olur. Lütfen arkadaşlar mango ile alakalı sorularınız olursa bakın biz bir yerde gönüllüyüz bu işe. Bu fidanlarımızı ağaç yapmamız lazım. Türkiye ekonomisine ve çiftçinin ekonomisine katmamız lazım. Bu bildiklerimizi paylaşarak, bu fidanları kimse bilmiyor arkadaşlar. Herkes biliyormuş gibi davranıyor.
Dolayısıyla herhangi bir hususta sorunuz olursa hemen e, videonun altına e, mesaj yazın. Hızlı bir şekilde cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.